Ablamın evi bu tarafta değil mi? Evet bu tarafta, bak gösteriyor burada. Hadi gidelim. Şurasıydı değil mi Jack? Bakayım. Evet burasıydı. Buradan gidiyorduk hani. Tamam o zaman hadi gidelim. Ha bir dur arayayım ben onu evde mi diye. Alo kızım nasılsın? İyiyim babacığım, sen nasılsın? <clears throat> İyiyim ben de. Ben de tam seni arayacaktım bayramlaşmak için. Görüntülü arayayım mı? Yok yok arama. Ya arayayım neden? Neredesiniz ki? Bir şey yok. Evde misin sen? Müsait misin? Ha, evet ne oldu? Yoksa gelecek misiniz? Yok yok canım kızım benim. Teyzemler gelecekmiş de. Teyzemler mi? Ay buyursunlar gelsinler, evdeyim müsaitim. Bekliyorum zaten bayramlaşmayı. Tamam o zaman hadi geç. Gidiyoruz. Ay canım kızım ya çok özledim. Ya bir de bana sorun, en çok özleyen benim. O gün yani banyosunu biraz kokutmuş olsam da ya yürü yürü yine açma o konuları. Ding dong. <clears throat> Allah Allah ne çabuk geldiler ya. Açayım hemen kapıyı, şunu koyayım. Anne! Kızım! Baba! Aa, çok sevindim. Neden bana haber vermediniz? Kızım böyle sana sürpriz yapalım dedim yüzündeki bu gülücüğü görmek için. Ya bayramı mübarek olsun babacığım. Sağ ol kızım, sağ ol, sağ ol. O parayı ben zaten sana IBAN'la atıyorum annenle beraber. Tamam teşekkürler. Bayramı mübarek olsun anneciğim. Ay sağ ol kızım senin de. Abla benim bayramım mübarek olmasın mı? Neden elimi öpmedin? Çünkü sen evlatlıksın. Anne bak ne diyor? Evlatlıksın diyor. Evlatlıksın. Seni cami avlusundan aldık. <laughs> Şaka şaka gel. Ama senin benim elimi öpmen gerekiyor. Bayram mübarek olsun abla. Canım benim senin de. Para? Ne parası be? Ya üf, vermeyecek misin? Ya tamam ben veririm sana ya. <gasps> Aman Allah'ım çok tatlı bir köpek.
Şey arıyor. <clears throat> Laya arıyor. Tamam aç bakayım ne diyor. Hani gidecektik demiştik ya sana. Ha doğru. Nerede kaldınız diyor değil mi? Alo kız, nerede kaldınız? Ya şey kıza geldik de onu da getireceğiz ya. Ay iyi tamam o zaman ben yani hazırlıkları yaptım, çayı demledim, sizi bekliyordum yani. Nerede kaldınız? Ya işte daha yola Bismillah. Kapattım. Daha yola çıkmadık. Ha tamam. Anne selam söyle. Gideceğiz zaten. Evet tamam o zaman hadi gidelim. Ondan sonra benim annemlere geçeriz. Tamam hadi gidelim. Gidelim. Ay bekleyin durun. Uslu durun tamam mı? Ben de bir üstüm güzel zaten de şunu alayım. Bir de bana bunu alayım. Video çekiyoruz ya. Hadi bin arabaya. Ay tamam. Ding dong. Ding dong. Ay. Dong. Ay kim geldi? Acaba kim olabilir? Ya Lord böyle şeyler söyleme yani, beni aptal yerine koyma. Tamam. Yani biliyorsun da ya. Aman aman hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin kız. Neden bana uğramıyorsun? He? Evlerimiz çok yakın. Yakın dediği 3 saat. Hadi çak çaka. Yarım saat. Şey ya vakit bulamıyordum işte, ders çalış, eve git. Hem yani annemle beraber gelmek istedim. Ya neden? Kapım her zaman açık ya. Allah Allah. Fıstık ne yapıyorsun bakalım? Rose'cum. Rose diyeceksiniz. İyiyim teyzeciğim. Burada ben senin elini öpeyim teyze. Bayram mübarek olsun. Ay sağ ol sağ ol. <laughs> Şey <clears throat> bayramı mübarek olsun teyzeciğim. Ay canım benim. Böyle yapınca böyle aslında kendimi yaşlı hissediyorum. Sadece yaşlıların elini mi öpüyoruz? Neyse tamam o zaman ben size hemen harçlıklarınızı vereyim. Para para para. Yokluğu bir dert. Ne, ne, ne. Ya benim de şey yaptım. Hemen vereyim o zaman. Al. 100 lira mı? Ya teyze ya. Üf. Bana da mı? Evet. Ayrımcılık yok.
100 lira gerçekten. Ya üf, tamam. Ne de olsa ben para biriktirdim ya. Doğru söylüyorsun. Hadi geçin geçin böyle. Hadi abla gel geçelim. Biz çantalarımızı buraya bırakıyoruz. Tamam bırakın bırakın. Nasılsın hı? İyiyim valla. Merhabalar. Anneanne sen burada mıydın? E tabii buradaydım kuzum ya. Seni görmeye geldim bebeğim benim, aşkım canım benim. Bayram mübarek olsun. Ya çok özlemişim seni. Bayram mübarek olsun. Ya sağ ol sağ ol senin de. Ha? Sana 100 lira mı verdi? Evet. Akrabalarımız hepsi cimri. Biz alayım ben parayı. Al kızım al. Çöpe attın. Zaten eskimişti. Yaşasın. Payam oldu. Bana ver bak. Bak. Bir şey diyeceğim. Şuradan 5 liramı çıkartayım ben hemen. Nerede 5 liram benim? Senin 5 lira... Bir dakika ben kardeşim şey yapacağım. Hı. Kardeşim. Bak. Hani sen mavi rengi... Ay mavi renk diyorum ya. Neydi? 5 liraların rengi neydi? He. Böyle pembe turuncu gibi bir şey rengi seviyorsun ya. Hatta hadi sana şey yapayım. 10 lira olsun. Hani kırmızı pembe rengi seviyorsun ya sen. Ben de maviyi çok seviyorum ya. Yo sevmiyorsun, sevmiyorsun. Seviyorum bak. Bu renginden dolayı çok değerli. Anladın mı? Pembe renk ya. Bir dakika pembe renk mi? Ben de mi kırmızı dediğin için istememişim. Bana ver, bana ver. Al sen bunu. Al bakalım. Anam. Parayı yutmamış gibi davranın arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Şanslı değilsin. Çünkü kardeşin büyüdü. Eskiden yani yapardın sen de değil mi? Yapmazdım ben kardeşimi seviyorum canım benim. Neyse hadi tamam okey. Yaşasın. Kızım o 5 lira ben sana 5 ay 10 lira. Ben sana 10 lira vermemiştim ki. 10 mu büyük 100 mü? 100 tabii ki de. Vay.
Ne oldu? Benim ne suçum vardı? <laughs> Neyse tamam, ben bu paralarımı koyayım. Tamam, ben anneme vereyim. Ben şuraya koyayım. Bir de çantamıza koyalım. Oo, video mu çekiyorsun? Vay vay vay. YouTube hesabın var mı? Var. <gasps> O zaman Efekan'ı izliyorum. Efekan'ın maceraları. Hep böyledir hep. Mine ablayla Ebu Bekir abi çok yakışıyor. Mete Kayak'ı izliyorum. Lütfen lütfen. Ya hayır hayır. Şu anda video çekiyorum ve ben yani şu anda veremem sana telefonumu. Yani ben de seviyorum ama olmaz. İyi o zaman hadi bakalım. Ay kız gelsene şuraya. Gelsenize. Teyzenizi öpsenize elini. Mili. Kızım. Şş, Mili. Tamam anne geliyoruz. Geliyoruz. Angel. Hadi yürü. Allah Allah. Bye mübarek olsun teyze. Muah, muah. Bye mübarek olsun. Kızım mübarek olsun. Teyze. Angel düzgün davran. Tamam. O zaman ben de getireyim hemen şöyle paramı. Aa, siz de mi yüz veriyorsunuz? Al bakalım. Bu senin. Bu da senin. Bir dakika, daha var mı para? Onlar kimin acaba? Neyse. Onu da başka birisine verecek. Neyse tamam, abarttık biraz. Sen de sonra gittim ben dedim ki. Sonra dedim. Sonra ata dedim dışarı dedim. Vay öyle mi? Evet evet. Aslı bana böyle yürüdüğü ben dedim ki sen ne yapıyorsun kızım dedim. Sen kimle ne görüştüğünü biliyor musun dedim. Şşş. Ne diyorsun anlamıyorum. Ne dediniz? Duyamadım. Bir şey yok ya. Bir şeyler söylüyor bana. Ne diyor? Bilmiyorum ben de. Gidelim bak. Bak kaş göz yapıyorum şu anda sana. <laughs> Ne diyorsun? Tamam. Yandan yandan. Sen benim en sevdiğim kuzenimsin ya. Sen de biraz takılamayacaksak ne yapalım biz? Tamam o zaman anlatıyorum. Ne oluyor lan? Hadi en sevdiğim kuzenle bir şeyler söyleyelim.
Hayatım. Efendim ne oldu? Çok geç olmadı mı saat? Ha, evet kalkalım biz ya. Daha Jack'in ailesine gideceğiz. İyi tamam o zaman. İyi iyi tamam. Ya kalsaydınız. Maalesef gideceğiz. Daha baba tarafı var. <clears throat> Vallahi gelecektik de. Hadi görüşürüz fıstık. Ya sen fıstıksın. Gel bakalım. Bakın bir daha gelin lütfen, geç kayınço. Kayınço mu oluyoruz biz lan? Galiba kayınço. Senle iyi anlaştık. Ha, iyi iyi. Hadi tamam gidelim çocuklar. Görüşürüz. Görüşürüz hepinize cümleten. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şimdi kime gideceğiz? Halanlara. Aa, burada şeylerini unutmuşlar. Dur daha gitmediler. Hop hop. Kayınço bir şey unutmuşsunuz. Gelin. Bak ben sana demiştim biraz daha oturalım diye. Sana demiştim biraz daha oturalım diye ama sen anlamıyorsun. Ya oturmayalım ya. Annemlere gideceğiz. Geç olacak. Tamam orada uyuyoruz ya. Allah Allah. Öf. Ne unutmuşuz? Şeyinizi unutmuşsunuz. Burada şey kalmış, para. Ha evet. Doğru. Ya bu arada sana bir şey diyeceğim ya. Evet söyle. Şeyi unuttuk. Neyi? Kim olacak? Aa. Bob'u. Bob ne biçim bir isim neyse. Anne Bob. Ya Bob gitti uzaklara, Amerika'ya ta. Bayramda geleceğim dedi. Hala daha görünmüyor. Gelmedi. Ya evet bir arasanız onu görüntülü. Tamam arayalım. Sesini kes ya. Anne nasılsın Bob? İyiyim abla. Siz nasılsınız? Dayımı aradılar. Evet dayım. Biz de iyiyiz. Neredesin? Amerika'dayım. Amerika'da mı? Hani gelecektin görecektin bizi? Ya abla yetişemedim ya. Bir dakika. Şu arkası bizim sokak değil mi? Ne? Hayır. Bizim sokak işte. Aa, burası bizim balkon. Aa, aa. Langıdı lang lang langıdı lang lang sang sang. Allah'ım yarabbim. Çok mutluyuz şu anda.
Nasılsınız? Sizi gelmeyeceğinizi mi zannettiniz? He? Hayır, asla sizi bırakmam. Ailemi böyle topluca görmüşüm. Bayramı asla kaçıramam. Kuzen diyorum. Yeğenlerimi asla kaçıramam. Onlar benim canlarım. Siz de öylesiniz. <laughs> Ay, çok sevindirdin bizi ya. Canım, bugün burada kalalım. Bayramın ikinci günü de seninkilere geçeriz. Tamam, ben çok sevindim şu anda yani. Neyse hadi dizilin bakalım. Bayramın mübarek olsun. Al bakalım. Teşekkürler. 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 Herkes para için çalışıyor. Neyse canlarım. Sizi böyle yakalamışım. Bari bir fotoğraf çekinelim. Tamam o zaman. Bizimkiler şu tarafa doğru geçsinler. Erkekler bu tarafa doğru geçsin. Şöyle. Sen de gel. Hı. Kimin telefonu güzel çekiyor? Benimki iPhone. Oh, iPhone mu? Evet. Ben çekiniyorum. Kızım geç sen de. Kuzenler bir araya yani kardeşler. Gel sen de şöyle. Anne sen çık şöyle baş köşede. Gel bakalım sen de. Elinizde paralar gözükmesin. Ya da gözüksün. Ne kadar zengin olmuş. Neyse anne sen şöyle şuraya gelsene bir. Heh. Herkes gülsün. Peynir. Saat gecenin 12'si. Ya maçı gördün mü ya? Fenerbahçe çekildi değil mi? Ya evet ya. Zaten Icardi ilk dakikalarda direkt gol attı. Bir mi iki mi? Evet. <laughs> Neyse. Part 2 gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.